Herkese merhaba arkadaşlar, Poligun Store'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Evolution markasının EH17AR model Airsoft oyuncağının hem kutusunu açacağız hem de inceleyeceğiz. Evet, kutumuzdan neler çıkıyormuş hızlıca bir bakalım. Hemen burada iki adet kullanım kılavuzu bizi karşılıyor. Serinin olduğu, Combat serisi olduğunu belli eden bir kılavuzumuz var. Evet, oyuncağımızın kendisi çıkıyor ve tabii ki her Evolution markası Airsoft oyuncağını aldığınızda içerisinden bir paket 0.25 gram Airsoft BB'si çıkıyor. 2000 adet var içerisinde. Bu da Evolution'ın bize hediyesi. Bir adet turuncu uç çıkıyor. Bu genelde oyuncakların üzerinde takılı olur. Biz çekim için bunu değiştirdik. Turuncu uç da içerisinden çıkacak şekilde geliyor. Bir adet Exclusive VIP kartımız çıkıyor. Bu VIP kartla üzerinde bulunan QR'ı okuttuğunuzda sizi bir web sitesine yönlendirir. Bu web sitesinde oyuncağımızın üzerindeki seri numarasını kendi adınıza üyelik oluşturup kaydederseniz bu oyuncak sizin adınıza kaydedilmiş olur ve size özel bir seri numaralı oyuncak olmuş olur. Ve size belirli başlı membership üyelik özelliklerinden yararlanmanızı sağlayacak bir şey olur. Evet, kutumuzun içerisinden de bir adet 2500 mAh'lik 7.4 voltluk bir lityum iyon pil çıkıyor. Bu pilin üzerinde dikkat ettiyseniz Poligun Store ibaresi var, logosu var. Bu pil bize ait bir pil. Yani kendimiz hediye olarak koyuyoruz. Normalde kutuların içerisinden bu pil çıkmaz. Ayrıca oyuncağımızın içerisinden de bir adet M120'lik yay çıkıyor. Oyuncağımızın kendisinde de M90'lık yay takılı. Bu yayı kolay bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bu bütün Evolution markası ürünlerin hepsinde var olan bir özellik. Basit bir şekilde buffer tüpünün içerisindeki vidayı açarak ondan sonrasındaki arkadaki spring guide'ı yerinden sökerek gearbox açmadan yay değişimi kolaylıkla evde yapabiliyorsunuz. Bununla da alakalı zaten bir videomuz aşağıda mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. Oyuncağımızın içerisinden de bir adet şarjörümüz çıkıyor. Şarjörümüz mid-cap. Bunlar 145 roundluk midcap'ler. Evolution'ın özel serisi. Üzerinde marking yapabileceğiniz kısımlarda mevcut aynı şekilde. Ve tabii ki şimdi gelelim oyuncağımızın kendisine. Şimdi burada bir HK416 klonu görüyoruz. Bu oyuncağımız HK416 gerçeğiyle neredeyse birebir aynı ağırlığa sahip. Dokusu, hissiyatı, görüntüsü her şey birebir. Yani burada replika seven airsoft severlere gayet güzel bir opsiyon olmuş. Dipçik eski usul bir HK416 dipçiği, gayet kaslı ve büyük tutulmuş, polimerden yapılmış. Arka taraf silikon, omuz kaydırmama özelliğine sahip pedi. Aynı zamanda burayı tutan buffer tüp metal.
Tabii ki alt gövde, üst gövde metal. Ön taraftaki ris de aynı şekilde metal ve klasik bir HK416 risine sahip. Nişangahlarımız da standart HK416 nişangahı. Yani burada komple bir HK klonu görüyoruz. Kabzamız da yine aynı şekilde HK416 kabzasına yer verilmiş. Üst tarafına yakından baktığımızda sol tarafta ufak tefek markingler görüyoruz. 556 markingini görüyoruz. Evolution'ın markinglerini görüyoruz ve yazılarını görüyoruz. Seri numaramızı görüyoruz. Sağ tarafta ise Evolution International yazılı bir marking görüyoruz. Kurma kolunu çektiğimizde ise Rotary Hop-Up bizi karşılıyor. Rotary Hop-Up ise 601'lik bir iç namluyla donatılmış. Bütün Evolution marka Airsoft oyuncaklarının iç namluları unutmayın ki 601 çapında. Ve aynı zamanda bu oyuncağımız HK416'nın CQB versiyonu. Yani daha kompakt, daha kısa, yaklaşık 800 milimetrelik bir uzunluğa sahip. Dipçik açık haldeyken bu da daha kompakt CQB'de kullanabileceğiniz bir yapıda olduğunu gösterir. Evet, oyuncağımızı bir de şarjörlü görelim. Görmüş olduğunuz gibi CQB ve kompakt yapıya sahip, gayet şık. Aynı zamanda bolt catch özelliğine de sahip. Sol taraftaki bolt butonuna, release butonuna bastığınızda boltu bırakıyor. Bu sayede daha kolay hop-up ayarı yapabiliyorsunuz. Bu çoğu oyuncakta olmayan güzel bir özellik. Bu oyuncağımızda da buna Evolution markası yer vermiş. Tabii ki bu oyuncakların içerisinden bahsetmek gerekirse Evolution'ın standart gearbox'ına, yani versiyon 2 gearbox'ına sahip, standart bir motora sahip. Aynı zamanda full LiPo ready halde. Yani bu oyuncakta LiPo 11.1 volt pil, aynı zamanda 7.4 zaten yanında geliyor. Kullanabilme özgürlüğüne sahipsiniz. Evet arkadaşlar, bu ve bunun gibi daha fazla Airsoft oyuncağı için poligonstore.com adresine gidebilirsiniz. Aynı zamanda ürünün linklerini de aşağıya bıraktım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.